Riva'da bekliyorum. Hadi. Çocukluk yapma.
Ne bu surat? İyi misin?
Umut ablandan arabayı alabilir misin?
Bak anneni açmazsan yine beni arayacak. Al işte. Tamam artık nereye gidiyoruz? Riva'da ne işin var senin?
Umut, biz Riva'ya gitmiyoruz. Biz Şişli'ye gidiyoruz. Sen beni Burçaklara bırakıyorsun, tamam?
Ela sen ne yapıyorsun?
Ya aşkım ne demek evlenene kadar gizli tutalım ya? Ya zaten basına kapalı demiştik de gizli saklı dememiştik. Hayır, geleneksel takılıp nazar falan mı diyoruz anlamadım ki. Nereye bakıyorsun sen?
Ee, pizzacı çağırdım da hayatım o geldi.
Riva'dasın tabii, yine aç kaldın. Sinir oluyorum o eve ha. Evlendikten sonra anahtarını denize atacaksın söyleyeyim.
İrem. Yavaş.
Tamam aşkım. Afiyet olsun. Ama sessiz sedasız düğün never ever.
Ben şimdi gecenin bu saatinde seni bu herifin kapısına getirdim ha.
Tamam artık arıza yapma.
Ela sen benimle dalga mı geçiyorsun ya?
Ya ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorsun ya? Haklısın, önce o ağzını...
Ya hey hey hey, ne oluyor? Ne oluyor? Tamam anladık, abilik yapıyorsun. Biraz abartmıyor musun ama? Ben sana güvendiğim için seninle buraya geliyorum, sen barzoluk yapıyorsun ya. Arabadan inecek bir de. Ha inip de ne yapacaksın acaba? Sevgilim o benim ya. Sevgilim.
Tamam. Tamam, daha önce söylemem gerekiyordu sana bunu. Evet haklısın. Ama söyleyemezdim. Öyle olması gerekiyordu çünkü.
Öyle olması gerekiyor. Çünkü o herif otuz beş yaşında. Tamam mı? Nişanlısı var. Ya babanın patronu olmasını saymıyorum bile.
Yaş farkı ne Umut? Yaş farkı ne? Annem gibisin. Yaş filan benim umurumda değil.
Yaş falan umurunda değil. Öbür kız peki? Ha? Annen, baban. Kimse senin umurunda değil ki.
Tamam, annemle babam büyük bir sorun. Evet, şu anda konuşamayacağım kadar büyük bir sorun. Ama öbür kız... Öbür kız diye bir şey yok.
Bunu da mı o adam söyledi sana? Hı? Sen de bu klasik yalanı yedin mi?
Dışarıdan nasıl gözüktüğünü biliyorum. Ama ne yaşadığımı da ben biliyorum. Ben seviliyorum Umut. Ben gerçekten seviliyorum ve çok seviyorum. Bak, buna onay vermek zorunda değilsin. Ama benim için mutlu olmak zorundasın. Çünkü ben çok mutluyum.
Çok seviliyorsun. O yüzden gecenin bir saati adamın evine böyle ayağına geldin. Ha, ya adam kaldırıp seni almaya bile gelmedi. Geldi mi? Numara yapıyor, tamam mı? Bak abin olarak söyleyeyim sana, tamam mı? Ya o adam seni kandırıyor.
Kimden saklanıyorsun sen? Umut'tan mı? Neden merhaba demiyorsun?
Umut kim?
Çocukluk arkadaşım. Komşu. Hatırlamadın mı?
Neden seni o bırakıyor? Taksiye bin demiştim sana.
Göztepe'den Riva'ya taksiyle geleceğim. Canım ben sosyetik güzel değilim yalnız.
Aa, rezalet. Rezalet bak gördün mü? Artık bizi el ele gören birisi var.
Alo. Ha efendim Bahar abla.
Sonunda be oğlum, kaç kez aradım duymadın mı?
Yok, sessizde kalmış telefon.
Ela yanında mı? Kızdı bana, açmıyor telefonunu. Ablandan arabayı almışsın Ela'yı bir yere bırakacağım diye. Yanında değil galiba, nereye bıraktın onu? Alo. Umut?
Ha şey, burçakları bıraktım.
Gitti.
Çocuk beni biliyor mu?
Bilmem. Gördüyse tanımıştır belki.
Böyle bir şey bir daha olmayacak. Benimle buluşmaya gelirken böyle peşine çoluk çocuk takıp gelemezsin. Ben sıradan biri değilim Ela. Benim düşünmem gereken bir soyadım, sorumluluklarım, imajım var. Hem daha İrem'le ayrıldığımızı ilan etmeden seninle görüştüğümüz ortaya çıkarsa ne hale geliriz düşünebiliyor musun? Ha?
Ödüm patlıyor değil mi ortaya çıkarım diye. Korkak.
Ben İlker Ilgaz'ım. Hiç kimseden, hiçbir şeyden korkmam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.